Çeşme Eşek Adası Hikayesi, Cesmebook Özel. Ege Denizi'nin masmavi sularında, Çeşme'nin kuzeyinde, rüzgarın ve dalgaların arasında küçük bir ada uzanır. Eşek Adası. Adını bir zamanlar adaya bırakılan ve burada özgürce çoğalan eşeklerden alır. Çeşme'den tekneyle yaklaşık bir saatlik mesafede yer alan bu ada, tertemiz koyları, çakıl taşlı sahilleri ve vahşi doğasıyla hem yerel halkın hem de turistlerin ilgisini çeker. Ancak Eşek Adası'nın hikayesi yalnızca doğal güzelliklerinden ibaret değildir. Bu ada, insan eliyle terk edilen bir yaşamın, doğanın ve zamanın sessiz tanığıdır. Hikaye, yirminci yüzyılın başlarında Çeşme'nin balıkçı köylerinde ve tarlalarında hayatın sakin bir ritimle aktığı günlerde başlar. O zamanlar eşekler Ege'nin bu köşesinde insanların en sadık dostlarıydı. Tarlalardan mahsulü taşır, dar patikalarda yük çeker, balıkçıların ağlarını kıyıya ulaştırmasına yardım ederlerdi. Ama her canlı gibi eşeklerin de bir ömrü vardı. Yaşlanıp çalışamaz hale geldiklerinde sahipleri için bir yük olmaya başlarlardı. İşte tam da bu noktada Eşek Adası'nın kaderi şekillenmeye başladı. Rivayete göre bin dokuz yüzlü yılların ortalarında Çeşmeli çiftçiler yaşlanan eşeklerini ne yapacaklarını bilemez hale gelmişti. Onları beslemek zor, bakımını üstlenmek ise masraflıydı. Bir gün bir balıkçı "Neden bu eşekleri karşıdaki adaya bırakmıyoruz?" diye bir fikir attı ortaya. Ada ıssızdı, otlarla kaplıydı ve eşeklerin kendi başlarının çaresine bakabileceği düşünülüyordu. Böylece teknelerle ilk eşekler adaya taşındı. Başta birkaç tane olan bu hayvanlar zamanla adanın kayalık yamaçlarında ve çalılıklarında çoğalmaya başladı. Kimse onları kontrol etmedi. Kimse onlara su ya da yiyecek götürmedi. Eşekler adanın sert doğasına uyum sağladı. Kekik kokulu otlarla beslendi, yazın kavurucu sıcağında gölge aradı, kışın ise rüzgarın insafına sığındı. Yıllar geçtikçe Eşek Adası'nın ünü yayılmaya başladı. bin dokuz yüz seksenlerde Çeşme'ye gelen ilk turistler, balıkçı tekneleriyle adaya günübirlik geziler yapmaya başladı. Tekneler kıyıya yanaştığında eşekler merakla sahile iner, ziyaretçilerden yiyecek beklerdi. Çocuklar eşeklerle fotoğraf çektirir, büyükler ise bu vahşi ama sevimli hayvanların hikayesine şaşırırdı. Yazın su kaynakları kurur, eşekler susuzluktan zayıf düşerdi. Kışın ise yiyecek bulmak zorlaşır, bazıları açlıktan ölürdü.
Yine de eşekler adanın sembolü haline gelmişti. Öyle ki ada Eşek Adası olarak anılır oldu. bin dokuz yüz doksanlara gelindiğinde durum değişmeye başladı. Turizmin artmasıyla birlikte adadaki eşeklerin zorlu yaşam koşulları daha çok dikkat çekti. Hayvanseverler bu terk edilmiş hayvanların haline üzülüyordu. Sonunda Doğa Koruma ve Milli Parklar Müdürlüğü ile Pro Animale Derneği gibi kuruluşlar devreye girdi. Ada Milli Park statüsüne alındı ve eşeklerin korunması için çalışmalar başladı. Sabit bir görevli adaya yerleştirildi, su kaynakları oluşturuldu, eşekler düzenli olarak beslendi ve sağlık kontrollerinden geçirildi. Bir zamanlar ölüme terk edilen bu hayvanlar artık adanın sevilen sakinleri olarak yeni bir hayata kavuştu. Bugün Eşek Adası'na Çeşme'den kalkan teknelerle gelen ziyaretçiler, masmavi koylarda yüzmenin yanı sıra eşeklerle karşılaşmanın keyfini yaşıyor. Ada, su sporları meraklıları için de bir cennet, dalış tutkunları berrak sularda denizin altını keşfediyor. Eşekler ise tekneleri gördüklerinde hala sahile iniyor, sanki misafirlerini selamlıyor gibi. Sayıları kırk elli civarında olan bu eşekler, adanın çakıl taşlı kıyılarında özgürce dolaşıyor, kekik ve nergis kokuları arasında yaşamlarını sürdürüyor. Cesmebook ile hikaye devam ediyor. Eşek Adası'nın hikayesi, bir zamanlar insan eliyle terk edilen bir yaşamın, doğanın ve insan çabasının birleşimiyle nasıl yeniden yeşerdiğini anlatıyor. Bu ada sadece eşeklerin değil, aynı zamanda geçmişin izlerini taşıyan bir yerin, sevgi ve koruma ile nasıl bir turizm harikasına dönüştüğünün kanıtı. Çeşme'den adaya doğru yol alırken, rüzgarın fısıltılarında bu hikayeyi duymak mümkün. Eşeklerin hüzünlü ama umut dolu serüveni, Ege'nin bu küçük köşesinde sonsuza dek yankılanıyor. Kanalımıza abone olmayı ve bizi takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.